Selam sevgili arkadaşlar. Logaritma ile ilgili örnek bir soruyla birlikteyiz. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Aslında merdiven tipi bir işlemi logaritma ile birlikte vermiş. Burada kullanacağımız yöntem arkadaşlar logaritmada taban değiştirme. Onu hatırlayalım. A tabanında B ifadesini B tabanında A şeklinde dönüştürmek istersek bir bölü logaritma B tabanında A şeklinde gösterebiliyoruz. Peki bu durumda bir bölü logaritma iki tabanında üç ifadesini arkadaşlar takla attırdığımızda logaritması alınan ifade ve tabanı üç tabanında iki haline dönüşür. Peki ifademiz bir artı bir bölü bir artı logaritma üç tabanında ikiye dönüştü. Şimdi burada işlemi devam ettirmek için bir yerine üç tabanında bir şey yazalım. Ne olur? Logaritma üç tabanında üç bire eşittir artı logaritma üç tabanında iki geldi. Arada toplama işlemi var. Tabanlar aynı. O zaman biz aynı taban altında bu öndeki ifadeleri çarpabiliyorduk. Yani logaritma üç tabanında altıya eşit. Neresi arkadaşlar? Logaritma üç tabanında altı olan kısım şu kısım. Logaritma üç tabanında altı. Peki devam edelim. İfademiz bir artı bir bölü logaritma üç tabanında altı haline dönüştü. Yine yukarıdaki gibi taban değiştirme işlemini burada yapacak olursak ifademiz bir artı logaritma altı tabanında üçe dönüşecek. birin yerine bu sefer altı tabanında altı yazabiliriz. Logaritma altı tabanında altı artı logaritma altı tabanında üç. O da logaritma altı tabanında üç çarpı altıdan on sekize eşit olacaktır arkadaşlar. Yani cevap D seçeneği olur.